Nasıl bilmiyorsun? Sen demedin mi? Kız otobüse binip gitti, arkasından öyle baka kaldım. O gittikçe ben küçüldüm, otobüsün egzozunda boğuldum. Perspektif dediğin şey ne kadar acı bir şeymiş o gün orada o şekilde öğrendim demedim mi sen?
Bu cümleyi ben mi kurdum ya? Kız atladı otobüse gitti ya. Arkasına öyle mal gibi baktım. Hiç de bir şey yapamadım. Ama otobüs uzaklaşır uzaklaşır da sonra kaybolur gider ya. O ana kadar baktım arkasından. Bekledim. Bayağı bekledim. Hiçbir şey yapamadım. Sonra eve geldim. Arkadaş üstünde bir koku ama. Nasıl bir kokmak ya? Bütün evi sardı ya. Otogar koktum ya. Nasıl kokuyorum ama ya? Lastik kokuyorum ya. Pişmiş. Yanık lastik kokuyor. Patinaj kokusu var üstümde ya. Çıkmadı, yapışmış. Zift gibi bir koku. Hala kokuyorum yemin ederim. Koku biraz çıksın diye dışarı duruyorum iki saattir.
Ha.
Çıkmadı ya. Burnumun dibi kırıldı ya.
Üstün mü değişseydin acaba?
Hı. Onu öyle dememiş olabilirsin sen. Ben onu büyük ihtimalle süslemişimdir. O şekilde